Yoklar mı?
Hayır.
Telefonları falan yok mu sende, arayalım?
İşte burada numaraları.
Önce babanı arayalım bakalım. Aa, kapalı telefonu.
Anne?
Şimdi onu çevireceğim. Heh, çalıyor. Yok, bu da telefonunu açmıyor. Allah Allah. Üzülme. Birazdan gelirler. Ben bırakmam seni, merak etme. Bak ne diyeceğim. Çok üşüyeceğiz biz burada. Bizim ev yakın. Oraya gidelim. Sıcak en azından. Oradan telefon ederiz. Ne dersin?
Hı hı.
E hadi o zaman. Hadi bakalım. Hop!
Gel bakalım.
Nerede kaldın? Akşam çöktü.
Geldim, girelim hele.
Hoş geldin küçük hanım. Kim?
Hanım bak, bu Melek. Anne babasının işi çıktı herhalde. Birazdan gideceğiz.
Hoş geldin Melek. Üşüdün mü?
Hı hı.
Üşünür tabii ya. Dur ben hemen çorba getireyim de iç sıcak sıcak.
Hadi gel, içeri girelim.
Siz kavga etmiyor musunuz hiç?
Aha, ya biz de zaman zaman ediyoruz tabii. Niye sordun?
Hiç.
Senin annenle baban çok mu kavga ediyorlar?
Ben onları hiç sizin gibi birbirlerine gülerken görmedim.
Hadi Melek, eve gitme zamanı. Dur güzelim.
Ay nihayet geldin mi?
Şey, size ulaşamayınca...
Ali! Ali!
Ne var?
İşimin uzayacağını biliyordun. Niye erken gelmedin eve?
Ya söyleseydin sen de ya.
Kaç kere söyleyeceğim daha ya, kaç kere?
İnsan bir kere hatırlatır değil mi?
Ya neyi hatırlatacağım? Sen baba değil misin? Her şeyi ben mi hatırlatacağım Ali?
Melek? Ama bugün okulda yok ki. Senin ne işin var burada?
Kim gelmiş?
Yine kavga ettiler. Annem ikimizi de istemediğini söyledi. Hem ikisi birbirlerine bir şeyler fırlattı. Çok korkuyorum.
Ya hay Allah. Neyse hadi gel içeri. Üşümüşsün iyice.
Hadi. Ha?
Alo.
Alo. Ee, şey ben servis şoförü Selim. Okul servisi.
Evet.
Melek burada da merak etme.
Orada mı? Manyak mısın sen be adam? Çocuk mu kaçırıyorsun sen?
Ama ama
Nerede? Nerede?
Vişne Sokak'tayız biz. Sekiz numara. Ama bakın.
Hemen oraya geliyorum. Polisi de arayacağım. Bir şey olursa canını okurum senin. Anladın mı? Canına!
Ama dinleyin beni.
Melek, o nerede?
Melek.
Buradayım baba.
Sana bir şey yaptılar mı? Söyle.
Ama bir saniye.
Hı?
Baba, baba yapma.
Aa, ne yapıyorsun sen be adam?
Yürü hadi. Yürü.
Deli misin nesin?
Ya baba!
Canım iyi misin?
Yürü.
Aa, nereye?
Gidiyorum.
Gidiyor musun? Nereye peki?
Selim amcalara. Tamam mı? Gidiyorum.
Saçmalama. Hemen odana.
Sen sus.
Ne?
Ona vurdun zaten sen.
Ama ben sandım ki seni kaçırı...
Özür diledin mi peki?
Ama Melek, kızım.
Ben senin kızın olmayacağım. Senin de. Her gün kavga ediyorsunuz. Sizi sevmiyorum artık, sevmiyorum.
Ee, peki Melek, onları neden seviyorsun kızım?
Onların buzdolabı boş anne. Çikolataları da çok kötü ama.
Ama?
Yemekte birbirlerine gülüyorlar. Beni seviyorlar. Güzel güzel konuşuyorlar.
Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Buyurun.
bulduk. Size getirmiştim böreği.
Ah, niye zahmet ettiniz?
<laughs>
Hoş geldiniz.
Oh, oh, canım benim, canım.
Hediye abla.
Buyurun lütfen. Buyurun. Buyurun.
Tamam.
Nasılsın bakalım?
İyiyim.
Ali Bey yemeğe diye geldik ama yumruk yemeyiz inşallah.
Çok üzgünüm. Ama Selim galiba asıl yumruğu biz yedik. Ama iyi oldu. Kendimize gelmiş olduk. Melek çocuk gibi davranıyordu tamam. Ama ne ben baba gibi ne de annesi de anne gibi davranıyordu. Bunu anlamış olduk sadece. Size teşekkür borçluyuz. Çok hem de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.